Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Elif Şira Uslu. Bugün sizlerle birlikte hula hop çevirmeyi göstereceğim. Ee, şimdi hula hop çevirmeye geçelim. Ay yapamadım. Şimdi hula hop çevirmeye geçelim. Arkadaşlar bunun önemi ilk nedir? Ee, böyle hula hopunuz duruyor. Böyle yapıyorsunuz. Tabii ki de böyle yapanlar var. Böyle <laughs> olmaz arkadaşlar. Şöyle yapacaksınız. Hula hopu belinize tam oturtturacaksınız. Böyle yapanlar da var ama isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Ama şöyle yapanlar da var bakın. Böyle tabii ki olmaz arkadaşlar. Bir ayağınız önde, bir ayağınız geride. Hula hop iyice belinize yapışık tam burama bakın. Göbek hizama. Göbek hizama da yapayım. Evet arkadaşlar, öne geriye öne geriye bakın şimdi. Öne geriye öne geriye. Arkadaşlar bakın, e, hula hop çevirmiş gibi yapacağım. Öne geriye, öne geriye, öne geriye, öne geriye. Evet arkadaşlar, e, ilk olan hula hop nasıl çevirmek? Hula hop çevirirken e, böyle başlayın. Beliniz tekrar gö göbek e, göbek deliğiniz hizanızda olsun. Öne geriye, öne geriye yapın. Yani eğer böyle böyle yavaş yavaş yaparsanız düşer. Yani bu arkadaşlar biraz hız gerektiren bir alet. Bunu böyle öne geriye, öne geriye bakın. Bazen ben de hiç yapamıyordum arkadaşlar. Çalışa çalışa o videoların tekrarını tekrarını izleyerek öğrendim. Evet arkadaşlar, şimdi size bir tane daha bir şey göstermek istiyorum. Boynumuzda nasıl çevirebiliyoruz? Arkadaşlar ben boynum, boynumdan tam çevirirken kolumu çıkaramıyorum. O yüzden yapamıyorum. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Bakın. Bunu da öne geriye bakın şimdi. Öne geriye, öne geriye, öne geriye, öne geriye. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben de öne geriye yaptım. Yani arkadaşlar öne geri yapıyorsunuz. Kafanızda da aya belinizde de bakın arkadaşlar. Bunu bir köşeye çekelim. Böyle öne geriye, öne geriye yapacaksınız. Yani hula hoop'u mesela arkadaşlar öne geriye yaparken böyle e, yanlışlıkla eliniz değerse olmaz. Bir de e, arkadaşlar e, neydi unuttum yani, sonrasını getireyim <laughs> birazdan. Bakın öne geriye, öne geriye, öne geriye. Arkadaşlar bunu uzun çevirmeyi anlatacağım. Bunu öne geriye yapın demiştim. Taktik öne geriye yapın. Yani bakın şimdi böyle tam buradan geliyorsunuz, öne geriye.
Arkadaşlar ilk başta ben de yapamıyordum. İlk başta ben de yapamıyordum. Ee, olmuyordu. Kollarınızı kaldırın. Arkadaşlar bunun hiçbirini ben de yapamıyordum. Yani videoları izleyerek öğrendim ve siz de e, videolarda izleyin. Tekrar tekrar izleyin. Geliştirme yapın. Yani daha kolay olur bence. Bakın her zaman öne geriye çalıştım ben. Ve şimdi bakın. İlk başta denediğinizde olmaz zaten. İlk başta denediğinizde olmaz. Yani ilk başta deneyince olmuyor. Birkaç kez oynamanız lazım yani. Birkaç kez böyle mesela ilk başladığınızda böyle böyle olabilir. Düşebilir. Bakın düşebilir. İlk başta düşebilir arkadaşlar böyle. Yani böyle böyle yaptınız. Bakın yavaş yaptım. Fark ettiniz mi? Düştü. Ee, yavaş yapınca olmaz. Bakın öne geriye ve hızlı. Kollar havada. Arkadaşlar ben kollar havada yapamıyorum. <laughs> Arkadaşlar bir de size kolda göstermek istiyorum. Kol zaten herkes bilir. Ama ay durduramadım. <laughs> Böyle. Ay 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 ay. <laughs> Arkadaşlar ortalık yıkıldı, kusura bakmayın. Bunu görmeyiz. Görmediğinizi sayalım. Evet arkadaşlar şimdi öne geriye yapacağız. Şimdi bu sefer e, bir birazcık çevirelim. Ondan sonra e, videoya devam edeceğiz. Hadi. üç dediğimde herkes hula hoplarını eline alsın. Şimdi başlıyoruz. üç, iki, bir, çevirmeye başlayalım. Ay düşüyordum. Arkadaşlar bunu Aa, bakın bu ayağımızda da çevirebiliyoruz. Ama ben bunu istediğim kadar çevirebiliyorum. Devam ediyoruz. Öne, geriye, öne, geriye, öne. <laughs> Öne, geriye, öne, geriye, öne, geriye, öne. Arkadaşlar bunu da düşürmemeniz çok önemli. Yani bakın tam buradayken hızlıca yapıp mesela aşağıda ya. Bakın bir aşağıya hemen böyle hızlı hızlı yapın ki hula hopunuz düşmesin, daha yukarı çıksın. Bakın gördünüz mü? Tam düşerken yukarıya bırakıyorum bakın.
Bak şu an göbeğimin bir altında. Bu nasıl yukarı kalktı? Ay yoruldum ayol. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle yapmanız lazım. Pratik yapın. Eğer olduysa like atıp abone olun. Çok yoruldum, <laughs> ter aktı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, başka ne vardı? Um, e, acaba ayağımızda mı çevirmeyi denesek bir kere? Hadi. Arkadaşlar bir tane bunun topu olur ya. Ay hiç çeviremiyorum. Ay. Hula çeviren bunu çeviremiyorsa yandık. <laughs> Oldu ama bu çok büyük. Arkadaşlar bakın bu arada size söylemedim ama e, benim bir tane hafif bir hula hop'um vardı. O hafif hula hop'umla çok iyi e, yani güzel yapsam da güzel yapsam da hula, o hula hop'umla çeviremedim. Lütfen ağırlık biraz ağır olan alın ve e, benimki gibi ses çıkaran almayın, başınız ağrıyabilir. E, sessiz alın. Şimdi çeviriyoruz arkadaşlar sizlere. Hadi herkes hula hoplarını ele alsın. üç, iki, bir, çevirmeye başlayın. Düşüren kaybeder. Ha, ona göre. Hadi şimdi bir oyun oynayalım. Düşüren kaybeder. Arkadaşlar burada en önemli bacağınızın bir önde bir de arkasında olması lazım. Mesela bakın arkadaşlar, ben şu an yavaş yapıyorum. Bakın. Ne kadar yavaşladım gibi fark ettiniz mi? Tabii e, mesela bunu da yavaş yavaş gidiyorsunuz. Bacağınızı da çevirebilirsiniz yani. Burada diz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı, almayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.